TOKİ tarafından Toybelen'e yaptırılacak olan yeni sanayi sitesi esnaflar için problem olmaya devam ediyor.
Biz esnaf olarak zaten mağdur durumdayız. 100 metrelik dükkanları 250, 200 metrelik dükkanları 500 bin lira. 6 ay, 60 ay vade olarak değil, bu vadeyi 120 ay olarak bölmelerini ve esnaf olarak bizim büyüklerimizden istediğimiz budur.
Sayın Mustafa Demir Başkanımızdan rica ediyoruz. Fiyatlar çok yüksek. Bu fiyatları düşürsün. Bu esnaflarımız bu fiyatlara dükkan alamıyor, zorlanıyor. Büyüklerimize söylüyoruz yani görüşmelerden bir şey çıkaramadık, çözüm çıkaramadık. Fiyatları düşürmeyeceğiz diyorlar aşağıya.
Yani rakam olarak çok yüksek rakamları 450-500 lira adamlar rakamlar var. Biz bu rakamları 250 lira civarında çekmeye çalıştırıyoruz. Yani böyle istiyoruz daha doğrusu, KDV de dahil.
Yukarıda şehrin dışında bir yere bizi yerleştirecekler fahiş fiyata. Yani biz istiyoruz ki biz 100 metrekare dükkanın 250 bin lira, 200 metrekare dükkanın da KDV dahil 500 bin lira olmasını istiyoruz. Bu dükkanı zengine mi yapıyorlar, esnafa mı yapıyorlar? Kesinlikle bambaşka olaylar var yani bu işin içerisinde.
Samsun'da Gülsan sanayi esnafı, Toybelen sanayi sitesindeki fiyatlara dükkan sahibi olamayacaklarını belirterek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan destek beklediklerini ve seslerini duyurmak için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.
İşte Sayın Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurabilmek için onun da yardımlarını bekliyoruz.
Bu burada yani ne bileyim büyüklerimiz tarafından bize en iyi şekilde kolaylık sağlanacağını ben temin ediyorum. İnşallah olacak yani.
Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu dikkate alabileceğini düşünüyorum. Alacağını da düşünüyorum yani ona sonsuz güveniyorum.
Cumhurbaşkanı duyarsa kesinlikle ve kesinlikle burada çözüm var. Fakat duyurabilecek kesimler, aracılar engel olmazsa problem olacağını zannetmiyorum.
Dolaştık, arkadaşlar dolaştı. Biz yardımcı olduk. Verdik, imzalarımızı verdik. Yeter ki sesimizi duysun.
Sahipsiz bıraktıklarını düşünüyoruz. Bizim belediye başkanımız fiyatlarla ilgili çözüm olamıyorsa bize destek olsun arkadaşlar, şu kapıdan girin desin, biz girelim.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir ile görüşmelerin devam ettiğini fakat olumlu bir sonuç alamadıklarını belirten esnaf, Başkan Demir'in yanına çelik gibi girdik fakat alüminyum olarak çıktık deyimini kullanarak çaresizliğini dile getirdi.
Çelik gibi girdik içeri esnaf olarak. Derdimizi anlattık ve görüşmemizin sonunda şartların bunlar olduğunu, bu şartları kabul etmemizi bize söylediler. Boynumuzu bükük alüminyum gibi dışarı çıktık. Türkiye'de şu anda Samsun'da yapılacak sanayi bedeli kadar 100 metrekare dükkan için, 200 metrekare dükkan için konuşuyoruz. Hiç kimse Samsun haricinde bu kadar büyük bedeller ödememiştir. Ben buna bir esnaf olarak canı gönülden inanıyorum. Başkan Demir bu bölgenin geleceğinin iyi bir bölge olduğunu ve buradaki istimlak değerlerinin yüksek olduğunu ve bizim de elimizden gelen budur dedi. Yani bunun altına, bu rakamların altına inemiyoruz dedi.
Duygusal anlamda çok fazla hezimete uğradığımı söyleyebilirim birey olarak. Belediye başkanımız bize şunu söyleyebilirdi aslen. Ben işte ilgili birimlerle görüşeyim, yarın size, öbür gün size, bir hafta sonra size dönerim diyebilirdi. Yani bizim belediye başkanımızın bu meseleyle ilgili katı cevap vermesi bizi üzüyor. Hakikaten öyle değil ki Bu paye hepimizin, biz onu hak etmiyoruz ya. Esnaf ve sanatkar olarak bunu hak etmiyoruz.
Hani böyle bir gücümüz yok dedik, kimsenin yok. %65, %70'i kiracı. Girsin, fiyatlar makul dedi bize ama hani gücü olan bir şekilde 200 metrekarenin yaklaşık 11-12 bin lira civarında ödemesi olacak. Yani bunları ödeme şansımız yok. Maalesef iyileştirilme yapılamayacağını söyledi. Yani bizi çok umutsuzluğa sürükleyici açıklamaları oldu. Konuşmalarında hiçbir umut ışığı göremedik.